Hepinize merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Nasılsınız? Umarım iyisinizdir. Bugün sizlerle birlikte arkadaşlar yepyeni bir video çekiyorum. GTA 5 Online Mod Menü. Bu kanalımda paylaştığım mod menülerden çok farklı arkadaşlar. Bildiğiniz gibi kanalımdaki videolar Update ve About dosyasından oluşan mod menüler. Bu kezki mod menüm arkadaşlar SPRX olacak. Kurulumu çok farklı. Aranızda bunu SPRX olarak kullanan farklı farklı modlar var. Kullananlar vardır ve biliyordur. Hatta bu tanıtacağım modu da aranızda kullanan arkadaşlarımız vardır. Çünkü dünya genelinde bilindik bir SPRX modu. Korumaları ve modun içeriği çok geniş ve çok güzel bir SPRX. Şimdi öncelikle arkadaşlar açıklama linkinde vereceğim sizlere linki. Bu açıklama kısmındaki linke girdiğiniz zaman internet sayfası gibi bir sayfa açılacak arkadaşlar karşınıza. Ve oradan aşağı doğru mouse'la kaydırın. Orada Hen, Dex, Jax diye yazar arkadaşlar. Ve Bless ya da Blues yazar. Oyununuzun hangi programdaysa Bless ya da Blues olanı. Siz oradan program olarak hangisiyle kırıksa PlayStation Hen'le Hen olanı seçiyorsunuz ve Bless'le Bless'i seçiyorsunuz. Jax'e, Dex'e ona göre seçiyorsunuz arkadaşlar. Hangi programa göre ve oyununuz Bless ya da Blues olanı seçip sadece tıklıyorsunuz. Ve RAR olarak geliyor. RAR'dan ayıkladığınız zaman karşınıza bir klasör çıkacak arkadaşlar. O klasörü olduğu gibi flash belleğinizin içine bir tane mod menü diye klasör açıyorsunuz ve yeni açtığınız klasörün içine atıyorsunuz. Başka hiçbir şey yapmıyorsunuz arkadaşlar. Tekrarlıyorum. Linki açıklama kısmında bırakıyorum. Siz oradan indiriyorsunuz ve RAR olarak çıkıyor. RAR'dan ayıkladığınız zaman çıkan dosyayı flash belleğinizin içine büyük harflerle mod menü yazıp açtığınız klasörün içine atıyorsunuz ve flash belleğinizi PlayStation'a takıp Multima'nın içine giriyorsunuz. Ufak da bir hatırlatmam olacak arkadaşlar. Hepinizin de bildiği gibi mod menüler veyahut da Türkçe ama Multima'nın içinde değilse oyun yükleyemiyorsunuz. Bunu Instagram'dan da soruyorlar. Abi benim ekranında, ana ekranında PlayStation'ın mod yükleyebilir miyim? Yükleyemezsiniz arkadaşlar. Multima'nın içine yükletmeniz lazım ki oyunu yamalara veyahut da mod menüleri yükleyebilirsiniz. Multima'nın içinde değilse oyun yükleyemezsiniz. Şimdi flash belleğimizi PlayStation'ımıza taktık. Multima'nın içine girdik. Dosya yöneticisine gittik. PS3 root açtık. Buradan dev HDD 0 açtım. Game. Blaze 01807 arkadaşlar. Ve User girdim. Şimdi PS3 root'tan bir klasör daha açıyorum. Flash belleğimin içine girdim. Bakın burada ben ne yapmışım? Büyük harflerle bizimps3 diye yazmışım. Yeni bir klasör açmışım. Ve o klasörün içine indirdiğim SPRX modunu atmışım. Siz de indirdiğiniz zaman, RAR'dan çıkardığınız zaman şöyle bir klasör çıkacak arkadaşlar. Siz bu klasörü olduğu gibi açtığınız yeni klasörün içine atıyorsunuz. Ve attık. Şimdi ne yaptık arkadaşlar? İçine girişimizi sağladık. Buradaki about dosyasını kopyala diyorum. Buraya geliyorum. Yapıştır dedim. Şu anda about yapıştı.
Buradan geri geldim, geri geldim, geri geldim. Şurada arkadaşlar altta gördüğünüz gibi TMP klasörü var. Bunun içine açtım. Şöyle aşağı indim. Ben atmışım. Atma şeklini bir daha göstereceğim arkadaşlar. Şimdi ne yaptık? Buradaki e-botu gittik USR'nin içine attık. Sonra TMP'ye girdik ve buradaki SPRX'i ve bu klasörü aldım. Kopyala dedim. Ve buraya geldim. Yapıştır dedim. Ben yapıştırdığım için bir daha bir daha soruyor. Şimdi ne yaptık? Yapıştırdık arkadaşlar. Şimdi SPRX modumuzu kurmuş olduk. Şimdi ben oyunun içine gireceğim. Online'a gireceğim arkadaşlar. Size modu tanıtacağım. Videoda çok uzun olmasın. Durduracağım. Online'a giriş yaptığım zaman videoyu başlatacağım. Evet arkadaşlar, online'a girişimi sağladım. Şimdi modu SPRX'e nasıl aktif ettiğinizi göstereceğim. Bakın arkadaşlar. Şurada ileri tuşu çarpı aynı anda bastım ve aktif oldu. Ekstra arkadaşlar bakın hem SPRX modum var benim hem de kendi modum var. Şimdi ben kendi modumu aktif etmeyeceğim. Sizler için SPRX'i tanıtacağım. En üste girdiğiniz zaman arkadaşlar burada ölümsüzlük var. Bunu aktif ediyorsunuz. Hatta biraz daha güçlü olsun diyorsanız hani diğer mod menülerde bazen paralı modlar sizi öldürüyor, ölüyorsunuz oyunda. Bunu da aktif ediyoruz arkadaşlar. Buraya geldim, polisleri kapattım. Bakın burada süper zıplama, süper koşu gibi. Hatta bunu kapatalım. Evet, şunu açalım. Bunu aktif ederseniz çarpıya bastığınız zaman arkadaşlar, pardon, radarı da kapatın. Şunu bastığınız zaman çarpıya basarsanız, bakın çarpıya bastığınız anda hızlanıyor. Bunu kapatalım. Bu radarı kapattığınız zaman hiçbir oyuncu sizi online'da şu harita altta sol köşede gördüğünüz haritada sizi göremiyor arkadaşlar. <clears throat> Bunu da aktif ettik. Buradan başka ne yapabilirsiniz? Buradan isminizi değiştirebilirsiniz arkadaşlar. Oyun ismini mesela benim ismim Cihan Dex olarak. Ben mesela bunu değiştirip sadece Cihan yazsam online'daki oyuncular beni ben çıkana kadar Cihan olarak görüyor. Buradan da isminizi değiştirebilirsiniz. Geri geldim. Buraya geldim. Gördüğünüz gibi arkadaşlar burada benim ismim yazıyor. PSN ismim bu benim. Eklerseniz istekleri kabul edeceğim ve canlı yayında veyahut da online'da denk gelirseniz paraya veyahut da level'a ihtiyacınız olursa elimden geldiği kadar yardımcı olacağım. Şimdi geri geliyorum. Ha, pardon, şöyle göstereyim. Bakın ben kendi üzerime geldim. Buradan Recovery opsiyon diyor. Buraya girdim arkadaşlar. Buradan mesela kendime level verebiliyorum. Buradan para verebiliyorum. Buradan şuna bastığım anda param arkadaşlar 9999.9990 para, yani tavan yapıyor paranız. Buradaki de arkadaşlar bankadaki parayı çekip alıyorsunuz karşı taraftan.
Aynı şekilde buradan da geri geldim. Mesela maksimum stop. Buradan bastığınız zaman bütün kilitleriniz açılıyor arkadaşlar. Gördüğünüz gibi. Aynı buradan kilitlerinizi açabilirsiniz. Gördüğünüz gibi. Teleport mesela istediğiniz bir yere. Nereye gidelim? Dövmeciye gidelim. Bastım dövmeciye, şimdi hemen kapısının önünde oluverdik arkadaşlar. Buradan istediğiniz gibi gidebilirsiniz. Buradan mesela berber bastım. Berberin önüne geldim. Yani siz dilerseniz istediğiniz yere teleport olursunuz buradan. Geri geliyorum. Buradan silahlar var arkadaşlar. Buradan bütün silahları en üstte bastığınız zaman bütün silahları almış oluyorsunuz. Altta da bastığınız zaman bütün silahları geri alıyorsunuz. Yani bu sizin için geçerli değil. Online'da herhangi bir oyuncuya silah vereceksiniz, veriyorsunuz. Bütün silahları geri alacaksanız da alıyorsunuz. Burada teleport gun diyor arkadaşlar. Karşı tarafı silah açtığınız zaman mesela eline silah aldı. Şöyle bir ateş edelim. Şimdi bir çık bakayım şuradan. Şuraya gidelim bakın. Ateş ettiği anda buraya geliyor. Yani nereye ateş ederse oraya gidiyor arkadaşlar. Şuraya ateş edelim. Gördüğünüz gibi ateş ettiğiniz yere tabii ki de görmesi lazım. Böyle teleport olarak gidiyor. Karşı tarafını açabilirsiniz bunu. Şimdi bunu kapatalım. Buradan da aynı şekilde money arkada para veriyor. Yani para dağıtıyor şöyle silahlarla. Böyle bastığı zaman karşı tarafınkini de açabilirsiniz. Kendinizinkini de açabilirsiniz. Kapattım. Buradan da silahta arkadaşlar şöyle bir özellik <laughs> veriyor. Bunu karşı tarafınkini de açabilirsiniz. Kendi tarafınızınkini de açabilirsiniz. Bunu kapatalım. Buradan parti falan arkadaşlar. Buradan basıyorsunuz. Burada bir şeyler bir şeyler çıkıyor işte. Çok da önemli bir şey değil bu aslında. Buradan mesaj arkadaşlar. Buradan mesaj falan yazabiliyorsunuz. Buradan tekrar para dağıtabiliyorsunuz. Gördüğünüz gibi kendim almak istemiyorum parayı. Buradan karşı tarafın polislerini kapatabiliyorsunuz. Ve arabası hasar falan almaması için buradan da bunu aktif edebiliyorsunuz arkadaşlar. Geri gelelim. Buradan araba. Çok güzel araba şeyleri var arkadaşlar. Mesela buradan bir tanesini seçelim. Şöyle bir araba aldım. Bakın arabayı geri geldim. Şuradan God modu açtım. Yani araba hasar almasın diye. Buradan arabanın içindeki ışık tasarımını ayarlıyorsunuz ve altta da maksimum diyor. Bastığınız zaman araba bir anda modifiyeli bir şekilde karşınıza çıkıyor. Gördüğünüz gibi. Abiler bir çıkın, çok özür diliyorum. Çok özür dilerim. Buradan da bu şekilde yapabiliyorsunuz. Buradan da yine ayarlamaları falan arkadaşlar. Mesela şöyle bir tane özellik göstereyim. Ne yapabiliriz, ne yapabiliriz? Buradan geri gelelim. Bu da silah arkadaşlar. Dediğim gibi buradan ayarlayabiliyorsunuz İstediğiniz her şeyi. Recovery. Buradan kilitlerinizi falan hepsini açıyorsunuz derken arkadaş bize vurmaya geldi. Biz hemen bir Neyse, kaçtılar zaten. Buradan teleport gösterdim. Bunlar korumalar arkadaşlar. Buradan istediğiniz korumayı aktif edebilirsiniz. Buradan da havayı ayarlayabilirsiniz. Karlı, bulutlu, yağmurlu, istediğiniz gibi ayarlayabilirsiniz. Buradan obje, buradan istediğiniz gibi bir objeyi spawn edebiliyorsunuz burada kendinize. Mesela şöyle bir tane yapalım. Şöyle. Değiştirebiliyorsunuz. Buradan istediğiniz ayarlayıp buradan da ayarlamalarını yapıyorsunuz. Başka da göstereceğim bir şey yok gibi. Aynen arkadaşlar. Buradan ayarlamasını yaparsınız artık siz.